Madalyonun İki Farklı Yüzü Orta Çağ'ın 3. bölümünde Profesör Doktor Pınar Ülgen Orta Çağ'da köleliği anlatıyor. Antik Çağ ve Orta Çağ'da köle ne anlama geliyordu? Kölelikten serfliğe yani yarı köleliğe geçiş hangi sosyal sınıfı doğurdu? Feodalizmin sona ermesiyle kölelik nasıl bir aşamaya evrildi? Hepsi ve daha fazlası Kültürel Güncel'de.
Köle nedir? Genellikle sorulan sorulardan biri ama gerçekten cevabı karmaşık olan bir süreç. Eski çağda köle ne anlama geliyordu? Buna bir bakmak gerekiyor önce. Ama genel bir tanımlama yapacak olursak aslında köle kelimesinde kendisine ait olmayan, başkasına ait olan bir kişi köle olarak adlandırılmaktadır. Aristo, kölelerin efendileri için çalışmalarının evrenin bir kanunu olduğundan bahseder. Köleliğin bir takım kaynakları da vardı. Bu kaynaklar nelerdi mesela? Savaşlar, korsanlık faaliyetleri, mesela terk edilen ailelerin çocukları ya da çok borcu olan insanların kendi bedenlerini başkalarına rehin olarak bırakmaları, efendilerinin yanında doğan kişiler ve onların hatta torunları bile köleliğin kaynakları olarak kabul edilebilir. Roma döneminde İmparator Diokletianus zamanında 280'li ve 305'li yıllar arasında köleler o dönemde serfliğe yavaş yavaş bir geçiş yapmaya başlamışlardır. Bunun sebebi ise o dönemde de bir toprağa bağımlılığın söz konusu olmaya başlamasıydı. Çünkü artık son dönemlere doğru yaklaştıkça Roma'nın da yapısında bir takım değişimler söz konusu oluyordu. Ve Batı Roma'nın yıkılmasıyla birlikte köleliğin azalmaya başladığını görüyoruz. Peki o noktada genelde aklımıza gelen şöyle bir soru olur. Kölelik tamamen bitti mi bu noktada? Aslında kölelik tamamen bitmedi. Sadece Roma anlayışına bağlı olan kölelikte bir değişim söz konusu oldu. Batı Roma'nın yıkılmasıyla birlikte bu kölelerin büyük bir kısmı azat edildi ve kaçtılar. Bu köleler hemen toplumsal yaşantıya, normal yaşantıya ayak uyduramadılar. Çünkü onlar hep birisinin koruması altında yaşamışlardı. İşte bu süreçte de kendilerini koruyacak birilerine ihtiyaç duydular. Karolenj Devleti ile birlikte kurulmasıyla birlikte kuzeyde kurulan bir devletti ve toprağa bağımlıydı, bir tarım devletiydi. Ve dolayısıyla da artık bu köleler yeni bir dönüşümle tekrar toplumsal hayatta yerlerini aldılar. Orta Çağ'a geçişte yeni bir sistemle karşılaşıyoruz. Bu sistem nedir? Feodalitedir. Orta Çağ Avrupa'sının yapısında değişim yaratan bir sistemdir. Feodalizm bir toprak rejimi, bir siyasi rejim, toplumsal bir rejim, aynı zamanda bir ekonomik rejim olarak da adlandırabiliyoruz. Gerçekten Orta Çağ Avrupa'sında dönüm noktaları yaratan bir sistemden bahsediyoruz. Kilise bile büyük bir feodal yapıya sahipti. Neden? Çünkü kilise kendisine ait olan arazileri işletirken serflik sistemine göre işletiyordu. Kilise, feodalite, serflik sistemlerini birbirinden ayıramıyoruz.
Hep bu dönemlerde özgürlük anlayışından bahsedilir ya, özgürlük duygusu, özgür olmalıyız gibi. Eğer bu Hristiyan dünyasında böyle bir durum varsa neden köleliği azaltmadılar ya da bunun sona ermesi için bir hız kesmediler gibi aklımıza çeşitli paradokslar gelebilir. Bunun cevabı çok karmaşık. Çok net bir cevabı da yok, bunu belirteyim. Ama bizi çok tatmin etmese bile şöyle bir şey var. Diyorlar ki Hristiyanlar için o dönemde bizim için özgürlük diyorlar ruhsal özgürlüktür. Fiziksel özgürlük değildir. Yani bu konu <laughs> tamamen ruhsal özgürlüğe bağlanarak o dönemdeki kölelik bir nevi sıradanlaştırılıyor gibi bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi iki tane feodal çağı var. Bir tanesi 9. yüzyıl ile 11. yüzyıl arasında olan sistem. Bir kendini tanıma, yeni gruplar ortaya çıkma süreci. Bu yeni gruplar nelerdir? Hemen karşımızda bir piramit mesela hayal edin. Bu piramidin en üst kısmında kral, ondan sonra soylular, ruhban sınıfı, burjuva, köylüler ve en alt tabakayı piramidin düşünün. Burada ise serfleri düşünebilirsiniz. Yani serfler gerçekten sayıcı oldukça fazla. Bu sınıflar Hindistan'daki gibi bir kast sistemi miydi? Hayır, değildi. Sadece yeni sınıfların oluşmaya başladığını görüyoruz. Bir de bu süreç içerisinde kraldan ayrılıp da derebeyine bağlı olarak yaşamaya başlayan kişiler var. Vassal adını verdiğimiz kişiler. Bu vassallar da kendilerini koruyan senyor yani lordlara bağlılar. Lordlarla vassallar arasında da bir vassallık yemini var. Her ikisi de birbirini koruyacağına dair yemin ediyorlar. Vassallar, senyörler karşımıza çıkıyor. Şato dediğimiz yapılar karşımıza çıkıyor. İşte bütün bunlar aslında Orta Çağ Avrupa'sında kölelik ya da yarı kölelik sisteminin temel taşlarını oluşturuyor. Bu süreç 9. yüzyıl ile 11. yüzyıl arasındaki süreçtir. 11. yüzyıl ile 13. yüzyıl arasındaki sürece baktığımız zaman biz burada ikinci feodal çağla karşı karşıya kalıyoruz. Avrupa dönüşümleri çok hızlı bir şekilde yaşıyor. Bir yandan tarımsal devrimler, bir yandan ticaretle uğraşmalar daha yoğunlaşıyor. Bir yandan salgın hastalıklar, kıtlıklar meydana geliyor. Bütün bunlara rağmen bir yandan bir 12. yüzyıl Rönesansı var. Üniversitelerin kurulduğunu, çok aktifleştiğini görüyorsunuz. Yani böyle bir süreç içerisinde feodalizm ne kadar ayakta kalabilir ya da değişmeden durabilir miydi? Tabii ki duramadı. Büyük bir değişim geçirdi. Köleler mesela Roma döneminde hiçbir hakları yoktu. Ama serfler, yani bu yarı köleler kısmen de olsa bir takım haklara sahip olan kişilerdi. Biz bundan dolayı Bunlara yarı köle diyoruz. Senyor tarafından işletilen toprakları işliyorlardı. Yani orada çalışıyorlardı. Toprağın üzerindeki her şey senyöre ait olarak kabul ediliyordu. Serflerin sayısı da fazla olduğu için onların iyi çalışmasından kaynaklanan çok ürün elde edildi ve bu durumda da senyörler ürün fazlasını satmak istediler. Orta Çağ Avrupa'sındaki ticaretin çok büyük oranda geliştiğini, deniz aşırı ülkelere bu ürün fazlalıklarının gittiğini görüyoruz. Tabii bu zenginleşme sırasında da senyörler belli bir süre sonra zenginleşmeye başlayınca serfler de artık kendi haklarını tamamen elde etme çabası içerisine girdiler. Bu noktada İçlerinden kaçanlar oldu, yeni bir dünyaya yola gidenler oldu. Mesela bunlardan Haçlı seferlerine katılanlar oldu. Derken bu serfler Orta Çağ Avrupa'sında, hatta dünyada diyelim, yeni bir orta sınıfın oluşmasına sebep oldular. İşçi sınıfı. Yani bu işçi sınıfı derken o dönemde mesela 1245'li yıllarda tam da bu ikinci feodal çağ dediğimiz dönemde Tekan adıyla bir grev yapılıyor. Çalışma şartlarının iyileştirilmesi, tatil günlerinin değiştirilmesi, ücretlerin iyileştirilmesi gibi bir takım haklar elde etmek için ayaklanmalar çıkmaya başlıyor bu süreç içerisinde. Bu sistemlerin gerek feodal sistemin, gerek Orta Çağ Avrupa'sındaki serflik sisteminin ortaya çıkmasının daki en önemli unsur köle ile efendi arasındaki üretim ilişkisiydi zaten. Üretim ilişkisi olmasaydı kölelik tamamen bitti denilen yerde kölelik biterdi. Yarı köle şeklinde Orta Çağ Avrupa'sında devam etmezdi. Köle ticareti sırasında köleler kadın erkek fark etmez. Bunların derilerine şeritler çiziliyor. Üzerlerindeki bütün kıyafetler çıkarılıyor. Keçiden yapılmış olan birer pelerin giydiriliyor. Bu köleler bir köşede bekliyorlar. Alıcılar geldiği zaman tabii ki şunu söyleyelim, bunlar teşhir edilmiyorlar çıplak olarak. Alıcı hangi köleyi istiyorsa ona özel olarak o köle gösteriliyor. O kölenin vücudunda herhangi bir sakatlık, alıcının hoşuna gitmeyecek herhangi bir iz, bir dövme, herhangi bir şey var mı yok mu? Bunun tespit edilmesi ve bu şekilde bir satış işlemi gerçekleşiyor. Bir de kölelerin mesela özellikle bu köle pazarlarında bulunurken milliyetlerini belli eden bir şey asılıyor boyunlarına. Mesela İngilizse İngiliz ya da Fransızsa Fransız gibi ya da işte Arapsa Arap gibi, Yunansa Yunan gibi. Yani bazen onun milliyeti kölenin fiyatının düşmesine de sebep oluyor. Bazen tam tersi yükselmesine de sebep olabiliyor. Orada Slavya'da mesela Tatar köleler varsa hemen fiyat 3 katına artıyor. İngiliz köleler var mesela. Onlar da özellikle Danimarka pazarlarında ve bir de Roma pazarlarında çokça satılıyor. Anglo-Saksonlar döneminde bir Sakson kadını mesela bir at ve bir kılıç değerindeymiş. Çeşitli mallarla da takas unsuru olabiliyorlar köleler.
Feodalizmin bitmesiyle birlikte yine bitmedi aslında. Baktığımız zaman sonraki yüzyıllarda, 16. 17. yüzyıllarda da hatta 18. yüzyıllarda da köleliğin bir sömürü aracı olarak devam ettiğini, ırksal ayrımlarla birlikte bu sürecin devam etmiş olduğunu görüyoruz. Yani bazen şöyle düşünülür ya, işte eski çağda biten eski çağda kalır, orta çağda biten orta çağda. Aslında hiç de öyle değil. Bu sadece savaşlar için geçerli. Yani savaş o dönemde olur biter nedeniyle sonucuyla. Ama sosyal ve toplumsal olaylara ya da ekonomik olaylara baktığımız zaman bunların etkisi mutlaka ama mutlaka sonraki yüzyıllara mutlaka aksediyor ve geliyor da. Çok dikkatimizi çeken bir kanun vardır. Bunlar da Alfred kanunlarıdır. İngiltere'de işte 890'lı, 93 ile 94, 92 yıllarında çıkan kanunlar bunlar. Şöyle ifadeler yer alıyor. Mesela bir köle kendi lordunun bulunduğu yerde ölürse lord burada suçlu sayılıyor. Veya işte kölenin diyor bir gözü kör oldu. Bu durumda lord yine suçlu sayılıyor ve o köleyi serbest bırakması <laughs> lazım. Bu şekilde bir takım kanunların olduğunu görebiliyoruz. Peki bunlar aslında kölelere yapılan işkenceleri engelledi mi? Aslında engellemedi. Yapılan zulümlerle ilgili olarak çeşitli efsaneler, bunun yanında hikayeler, hatta gerçek hikayeler de vardı. Yani alınan kanunlar dediğimiz gibi bunu engelleyemedi. Okuduğum zaman çok duygulandığım bir hikayedir. Bir Frank soylusu olan Ducroche'un kadın köleleri çok fazla. Kölelerine karşı da çok kötü davranıyor. Söylediğinin aksine bir iş yaptıkları zaman onları mutlaka tehdit ediyor. Bazen bu tehdit ileri bir seviyeye varıyor ve onları kılıçtan geçirerek öldürüyor ve hepsine de bir bahane buluyor. Daha sonradan bir kadın ve bir erkek olmak üzere yeni köleler alıyor. Bu köleler de birbirlerine aşık oluyorlar. Evlenmek istiyorlar. Ama Ducroche evlenmenizi istemiyorum diyor. Etmeye çalışıyorlar ama bir sonuç vermiyor. Ve bu çift kaçmakta yolu buluyor. Gittikleri yerde bir manastır. Tabii Ducroche bunların yerlerini buluyor. Papazı diyor ki kölelerimi bana geri ver. O da diyor ki sen onlara iyi davranacağına yemin etmediğin takdirde ben kesinlikle bunları sana vermeyeceğim diyor. Uzunca bir sürede uğraşıyor Ducroche. Çünkü ilk başta yemin etmek istemiyor. Çünkü kendi yapısını biliyor falan. Gidiyor diyor ki papaza tamam diyor ben bunun için yemin ediyorum. Kesinlikle tehdit falan etmeyeceğim. Ve papaz diyor ki tamam bunun için yemin ediyorsun ama bir de bu kölelerimizin evlenmesine izin vereceksin. Yani birbirinden ayırmayacaksın diyor. Ve Ducroche şöyle bir yemin ediyor. Diyor ki Tamam, ben yemin ediyorum onları birbirinden ayırmayacağım. Bu cümlenin altını çiziyorum. Çünkü hikayenin sonunda bu cümle çok önemli. Ondan sonra bu köleleri alıyor, götürüyor. Tekrar evine, kendi kölesi yapıyor. Başka kölelere büyükçe bir çukur kazdırtıyor. Ve bu çukurun içerisine de şöyle bir ağaç kavuğunu düşünün arkadaşlar. Bu ağaç kavuğunun içini de oyduruyor. Ama öyle bir oyduruyor ki kölenin başı ve kolları dışarıda kalacak şekilde, yani girince dışarıda kalacak şekilde kadın köleyi bu ağaç kavuğunun içerisine koyuyor. O şekilde ölüme terk ediyor, çukurun içerisine atıyor. Erkek olan köle de tabii ki onu kurtarmak istiyor. Bunun için uğraşıyor, çabalıyor ama yapamıyor. Bunun üzerine tabii ki sürekli oralarda dolaşıyor, aç susuz şekilde. Ve Ducroche bu defa diyor ki sen ondan ayrılmak istemiyor musun diyor. Seni de atıyorum çukura diyerek onu da çukurun içerisine atıyor. Ve canlı canlı üzerlerine toprak serpiyor. Tamamen bir mezar yapıyor onlara. Ve Ducroche diyor ki evet ben sözümü tuttum diyor. Yemin ettim diyor ve ikisini birbirinden kesinlikle ayırmadım diyor. Ve gerçekten burada bu şekilde bazı despot efendilerin olduğunu, kölelere kötü davrandıklarını, bazen bu kanunların da belli bir yere kadar işe yaradığını, ondan sonrasında bazı noktalarda işe yaramadığını biz görüyoruz. Bu nedenle gerçekten bu kölelik sistemi insanoğlunun ruhunu fakirleştiren bir sistem gibi karşımıza Orta Çağ Avrupa'sında çıkan bir durum. Bazen para karşılığında bazı köylere de ya da bir kente de mesela hürlük, serbestlik de verilebiliyor. Bunun yanı sıra 1425 tarihinde Papa 5. Martin mesela özellikle Hristiyanların köle olarak satılmasını yasaklayan bir bildiri yayınlıyor. Ve yapanları da afaroz edileceği şeklinde uyarılarda bulunuyor. Bu tarz yeni sistemsel değişikliklerin de olduğunu görebiliyoruz. Mesela savaş esirlerini giderek satın alırlar. Neden? Çünkü onları başka bir savaşta veya bir iş gücü olarak kullanmak için. Petrarca'nın benim sevdiğim yazarlardan biridir, nesir yazarlarından. Şöyle bir söz söyler. Barındırmak zorunda olduğunuz her bir köle sizin düşmanınızdır der. Değerlendirdiğimiz zaman kısmen doğru mudur Orta Çağ Avrupa'sında? Aslında doğru. Belli bir süre sonra başka birine hizmet etmektense kendinize hizmet etmeyi seçebilir. Yani özgürlüğü seçebilir ve isyan edebilirsiniz. Bundan dolayı da Orta Çağ Avrupa'sında bu duygu kölelerin düşman olarak algılanması şeklinde yeni bir durumla insanları karşı karşıya bırakıyor.
Kölelik sistemi diyelim veya yarı köle sistemi diyelim, hiç fark etmez. Bütün bunlar aslında Orta Çağ Avrupa'sının toplumsal yapısının bazen acı verici olan durumları, bazen de yeni değişimlere ve dönüşümlere yol açan sebepleri olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Orta Çağ Avrupa'sında hiçbir şey nedensiz veya sonuçsuz değil. Her şeyin birbirine bağlı olduğunu görebiliyoruz. Kölelerle ilgili çok güzel bir şiir var. Onu söylemek istiyorum sözlerime son vermeden önce. Diyor ki, senden uzakta ruhsuzlaşmaktayım. Ölmekte olan bir köle. Kainatta yapayalnızım, gözlerimin önündeki. Sevgilim değil, buyurgan bir efendi. Bana ağlamayı yasaklıyorlar, hatta fısıldamayı. Kaybettim doğanın verdiği bütün hakları. Hissediyorum barbar kanunlarına olunca tabii, ormanda tanınmayan korkuyu ve hor görülmeyi.